Selamünaleyküm arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun. Bugün de ev hapsinde damımızda uçurtma uçuruyoruz. Sizlere Şevval ayında kılınacak bir namaz var. Onun tarifini vereceğim inşallah. Uçurtmamızı da çekiyorsun. Göster uçurtmamızı.
Uçurtmamız göklerde.
Zil mi çaldı? Evde biri var mı?
Ha.
Ha, varmış, tamam. Size namazın tarifini vereceğim. Öncelikle Şevval ayında 6 günlük bir oruç var. Onu mutlaka tutun kardeşler. O oruç tutarsanız Allah'ın izniyle tüm sene oruç tutmuş sevabı yazılır sizlere. Şevval ayında gene bir namaz var. Onun tarifini veriyorum. AZATLILAR NAMAZI, namazın ismi. Yani bu namazı Allah'ın izniyle kılıp hayır üzere daim olursanız azat edilmiş hükmünde olur Allah Teala'nın izniyle tabii ki. Enes radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim Şevval ayı içerisinde gece veya gündüz 8 rekat namaz kılar, her rekatında Fatiha suresinden sonra 15 kere İhlas suresi okur. Namazını bitirince 70 kere Subhanallah deyip, 70 defa Subhanallah namaz bitince deyip bana selavat okursa, yine 70 kere de bana salavat okursa, yani aleyhissalatü vesselama 70 kere, beni hak ile peygamber olarak gönderen Allahu Teala adına yemin ederim ki Allahu Teala o kişi için kalbine hikmet pınarları akıtır ve dilini hikmetle konuşturur. Ayrıca Allahu Teala ona dünyanın derdini ve devasını gösterir. Dünyada bir derdin mi var? Devanı gösteriyor Allah Teala sana. Çareni gösteriyor, derdine olan çareyi bu namazı kılarsan. Allah Teala o kimse için kalbine hikmet pınarları akıtır. Ferah dolar kalbi, sıkıntı. Kalbi sıkıntı içinde olan için bu namaz mesela bir deva. Dilini hikmet ile konuşturur. Allah'tan mı bahsetmek istiyorsun, anlatmak mı istiyorsun sevdiklerine, ailene? İşte dilin hikmetle dolar. Peygamber aleyhissalatü vesselam bakın yemin ediyor. Peygamber yemin ederdi. Allah Teala'dan özellikle gelmiş olan şeylere kardeşler yemin eder mi? Çünkü hak olan şeyler, doğru olan, dost doğru olan şeyler. Buna da yemin etmiş burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve Peygamberimiz devam ediyor. Yine beni hak ile peygamber olarak gönderen Allahu Teala yemin ederim ki her kim bu namazı tarif edildiği üzere kılarsa, burada da yemin etmiş. Namazın son secdesinde başını kaldırmadan Allahu Teala onun günahlarını bağışlar. Daha son secdedeyken başını kaldırmadan Allah Teala senin bütün günahlarını bağışlıyor. Öldüğünde ise affedilmiş bir şehit olarak vefat eder. Hepimiz şehit olmak isteriz değil mi? Öldüğünde affedilmiş bir şehit olarak vefat eder bu namazı kılan kimse.
Hangi bir kul bu namazı seferdeyken kılarsa Allahu Teala mutlaka ona istediği yere gidip gelmeyi kolay eder. Eğer borcu varsa Allahu Teala borcunu ödettirir. Borcu olan günümüzde çok. Allah onlara inşallah eda etmeyi nasip etsin. Allahu Teala'dan bir isteği varsa onu yerine getirir kardeşler. Hayır isteğiniz varsa Allah Teala onu kesinlikle yerine getirir. Ben sizlere inşallah bu namazı kesinlikle kılmanızı öneriyorum. Şevval ayındayız. 6 günlük orucu da tutun kardeşler. Allah razı olsun. Bayramınız hayırla geçsin inşallah. Günlerinizi hayırla değerlendirin. Karantina günlerindeyiz. Görüyorsunuz. Evdeyiz. Evliyalar kardeşler kendilerini halvet diye bir odaya kapatırlar. Orada ibadet ederler. Şimdi bizler de neredeyse bu durumdayız. Evlerimize kapanmışız. O yüzden telefondan da bilgisayardan da boş şeyler izlemeye, izlememeye özen gösterelim. İzleyenleri de uyaralım. Hayırla geçirelim inşallah. Allah Teala razı olsun. Bana da dua etmeyi unutmayın. Çok sevinirim ederseniz. Allah razı olsun. Allah rızası için Fatiha ve salavat. Seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Allah razı olsun. Hayırla kalın.